Zümra ne yapıyormuş oralarda? Ne yapıyorsun kız? <laughs> Ne yaramazlık yapıyorsun?
<laughs>
Hı? Yapıştırıcı var elinde.
Evet.
Ne yaramazlık yapıyorsun? Bak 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 bak. Bitti. Sonra bitti deyince de anne bitti bana alır mısın mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Evet.
<laughs> Ama boşa harcamasak daha iyi değil mi?
İyi.
İyi.
Sıkınca çıkmıyor da onda. Turuncu. İyi, akar mı orada?
Ne yapıyorsun sen? Proje mi yapıyorsun? Akar, ben dedim ya sana kızım. Sakın şeye sürme. Yastığa sürme diye.
Akmaz ki. Çünkü buraya kadar su.
Ne yapıyorsun? Oraya peçete yapıştırırsan peçete olur.
Ne?
Ne?